Watch out! Bu da videoyu böyle başlatmış. Oğlum siz birbirinizle konuşup mu yapıyorsunuz bu videoları ya?
Size
Güzel oluyor ama seviyoruz hepinizi.
arkanızı dönenlere siz de önünüzü dönün kardeşlerim. Arkalarını döndüklerinde götünden...
Ali
Efendim Alo. Cyber.
Ne yapıyorsun dostum dostum?
İyidir dostu kimin dostusunun dostu çocuğu.
Oğlum çocuğum hayırdır?
Ne yaptın?
Ne yapayım, takılmaca.
Ee, biz de video izliyoruz, sonra Devour oynayacağız.
İyi oyunlar.
Ne oldu lan?
Senden üç beş çıkar mı bro?
Bebeğim sana şak şak şak. Yapıyorum yine pat pat pat. Üstümdeki Gucci, L V, Prada. Giyiniyoruz kanka marka.
Kemal'den çaldıklarıma söz yazdım ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka benden para çıkmaz ya. Çok bu aralar Jurosko'yu Murosko'yuna girdik biliyor musun?
Oğlum bana para lazım.
O yüzden bizde de kalmadı yani.
Bana kanka ben Kemal'in eve bir daha gitmem lazım.
E git oğlum, niye sen şeyle falan mı buluşacaksın?
Hı.
Berkcanlarla falan mı buluşacaksın?
Yok lan.
E niye istiyorsun?
Kanka ben şimdi alışveriş yaptım.
Orospu çocuğu bizim yanımıza gelirken hep Under Armour giyiyorsun. Başkalarının yanında hep Gucci Prada.
İşte Louis V Prada.
<laughs>
Abi.
Ama iyi giyiniyoruz kanka. <laughs>
Telekorn abone olmuş Hakan beşinci ay. Abi parayı alıp kaçmazsın değil mi? Lan hangi parayı, hangi parayı? Bana para mı verdiniz sanki de parayı alıp kaçacağım? Ben veriyorum size aksine parayı. Siz parayı alıp kaçmazsınız değil mi? Onu söyleyin. Siz bana onun şeyini verin.
Kaçarız bro. Ne yapacağız? Bir de alıp bekleyeceğiz mi amına?
Ben size para verip kaçmazsınız değil mi siz? Siz beni dolandırmazsınız yani. <laughs> Açarız.
Belli olmaz.
<laughs> Fakse teşekkür ederim kardeşim. Juros gülme artık, dişlerin gözüküyor sarı sarı, kusacağım ha. Bir de bana bir selam gönderir misin?
<laughs> Of be abi.
Ya kanka siktirin gidin, ben gidiyorum ya.
Allah Allah. Hassiktir.
Bu da bu da gidecek bahane buldu ha bak kalktı gitti hemen.
Oğlum mağaza... Beyler sizden chat kaç çıkar ya?
Bay bay.
Ben bir alışveriş yaptım da benim kira var biliyor musunuz mu?
B B.
Benim kira var, aidat var.
Abi senin kira ne kadar ki?
Kiramın yedi katını iki tane tişörte vermiş. Yani bir sivit bir şeye, bir takıma vermiş olabilirim.
Maşallah.
Güle güle.
<laughs>
Tabii.
Abi Osman ve Serdar diye iki tane tanıdık var.
Hayırlı olsun.
İstersen ev çözebilirim.
Ya şimdi bak, bak bir şey anlatacağım. Ben Kemal'i aradım. Şimdi İstanbul'da çok da Jrokez bir şey anlatıyorum.
Mu? Bak sayır bana bak.
Heh.
Abi chatten binden iki T L çıkıyormuş.
Yıkan barttı, esti bertti.
<laughs> He Cyber anlat bro, seni dinliyoruz.
Şimdi kanka ben İstanbul'da alışveriş mekanları çok bilmiyorum. Biliyorsun daha yeni geldim.
Evet.
Kemal'i aradım. Dedim ki kanka ben alışveriş yapacağım.
<laughs> Hayda.
Nereye gidebilirim?
Tamam.
Bana bir yer söyledi. Şimdi bir şey yapmayayım. Bir de numara verdi böyle gittim.
Tamam.
Beni bir ağırlıyorlar böyle. Hoş geldiniz diyor.
Her yerde.
Şimdi şeyler falan. Kemal Pes geçiyor orada, biliyor musun?
Tamam. Tamam.
Beni, beni, bana bir kitlediler.
<laughs> Kaç kitlediler? Kaçla çıktı?
Şimdi böyle şöyle böyle artist. Şimdi ben ne bileyim baba, bir tişörtün dokuz bin yazdığım mağazanın anasını avradını sikeyim ben.
Efes Beypazarı bulamadım.
Sikersiniz.
Efes Beypazarı bulamadım. Sırma içiyorum.
Git gözüme görünme.
Olmaz.
Söyle devam et.
Git görünme gözüme.
Devam et şey Cyber.
Ya baba bir şey diyeceğim. Sen mi Kemal? Sen benim şeyimi biliyorsun Zeymo. Baba gittim mağazaya. Abi dedim Jordan Mordan var mı? Bana böyle baktı.
<laughs> Jordan Morden.
Bana böyle baktı dedi ki gel gel biz sana kombin mombin ayarladık. Ya kanka bir tişört verdi böyle. Gittim böyle eşofman tişört. Girdim soyunma odasına. dokuz bin sekiz yüz yazıyor.
Rahat ol Sinco.
Ben doksan sekiz seksen anladım.
Tamam.
Tişört.
Tamam. Kaç para tuttu?
Lan
Bitti. Hayaller uyan.
Kombin kaç para tuttu?
çok tuttu bro. Ama almadım o tişörtü. Bir tişörte o kadar para verecek kadar enayi değilim.
Ne? Ne?
İki katını sivite verdim.
Pan... <laughs>
İşte bu be. Aradığım ticari zeka.
Of! <laughs> Çıldıracağım.
Tişört alacağıma sivit alırım.
Bro benim kira mira var da üç beş bir şey çıkıyor.
Orası çocuğu, sen kovulacaksın evden, ne yapacaksın peki şimdi?
Vallahi bilmiyorum, şeyim sensin. Yemin ederim ödeyecek imzası atan.
Ne? <laughs> Hayır ya. Oğlum sikerim ha sizi. Yürüyün gidin lan başımdan.
Kanka ben benden bu.
Hepinize bir de kefil oldum.
Ama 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 bir kazıklamışım.
Sikecekler belamı ya.
Tester sıktırdım her yerime.
Ne yaptın?
Tester parfüm sıktırdım her yerime.
Güzel kazık güzel.
Güzel güzel.
Adam Beymen'e gidiyor.
Nötrlemiş hemen hemen.
Adam Beymen'e gidiyor. Allah bilir kırk elli bin T L ödemiştir bu mal amına koyayım. Tester parfüm sıktırdım her yerime diye <laughs> seviniyor. Aa, benim arkadaşlarım niye böyle ya?
Hayır. Bir de parfüm parfüm kutusuna alarm koymuşlar piçlere bak, aldım çıkayım dedim.
Niye böyle ya?
Dırrrr ötüyor, geri girdim dedim. Burada şey var. Parfüm kutusuna alarm koymak ne amına koyayım.
Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Dedim ki karşı mağazaya geçiyordum. <laughs> Orası da Beymen ya.
Of, koptum amına koyayım.
Ya parfüm kutusuna alarm koymuşlar kanka. Ama ben de olsam ben de koyayım. dört bin lira parfüm mü Allah'ın suyu amına koyayım.
Cyber geliyorsun değil mi sen dördünde?
Yani bro biletimi alırsan.
Nasıl? İtopya'ya gelmiyor mu?
Geliyorum geliyorum. Kemal'in arabada sığışacağım.
Kimle? Kim kim geliyorsunuz siz?
Ben Kemal. Ya ben Kemal değilim. Ben bir Kemal.
E
Allah bilir gerisini.
Biz bir dakika. Ben Aleyna, Eray, ah lan E- Ebo gelirse <laughs> Ebo gelirse gelecek.
Of be oğlum.
Öyle galiba. Ebo gelmezse biz arabada üç kişi olacağız.
Sen plan dinle. Oradan Uludağ işler ya bizim.
Ben yok. Ben Ankara'da takılacağım üç gün.
ha. Tamam biz Uludağ'a ya ben çadır aldım. Otele para bitti anasını avradını.
Nasıl çadır aldın?
Kanka, Oros, orospu çocuğunu bir Orospu çocuğunu bir aradık.
çadır aldın.
Dedi ki kanka nerede alışveriş yapabiliriz? Sikti, bütün dengeler bozuldu. Abi birazdan babamı arayıp para isteyeceğim. O da hep aynı şey yapıyor. Antalya'da kalsaydın istediğini harcardın. Baba değilim işte. Yolla çocuğun değil miyim İstanbul'a geldim diye.
Oğlum babam mı dedi sana git Beymen'de bütün parayı ye diye amına koyayım? Bütün paraya gidip Beymen'de yemişsin amına koyayım.
Ondan
Ne yapsın adam?
Baba.
Babanın bundan haberi var mı?
Ben- Çopa.
Allah Allah ya.
Çopa. Send me early my money.
Çopa I, I need grand coin.
Send my money early bro.
Çopa I need grand coin. Devam.
Dur sana bir görsel atıyorum az gülelim al.
At bakayım ne görse kimle ilgili?
Senle. Gördünüz mü bilmiyorum ama.
Ha bunu gördük şeyde açtık onu.
Gördük abi.
Jrokez, Reddit.
Allah, ah lan.
Reddit çek.
Bu kim bana
Ne?
Made in Berkaybe.
Jrokez bu coin Binance'te falan yok. Nereden alıyorsun? Ya kanka bir bitmedi.
Bir bitmediniz ama.
Hasan.
O ne ya?
<laughs>
Hasan!
Yeter! Yeter!
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bu ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz?
Ultim hazır.
Sami o işin piçliğini yapıyor bro. Kumar mumar yapıyor. Batman yapıyor. Bizimki sadece kasma bro.
Otur şimdi aynen.
Ne yaptım amına? Bunu sikeyim.
Ya ananın amını korktum.
Ya kanka çok gerçekçi ses ya.
Ya nasıl bir malsın sen ya? Ya sen nasıl bir aptalsın <laughs> amına koyayım.
Bir dakika.
Kendi seçtiklerimden bir dört beş
Kadın üst.
Kanka iddia gibi oldu ismi ya.
Ekledik ha. Kadın iki buçuk üst.
Oynamak sorun oldu.
Oynamak sorun oldu, hayallerim kayboldu ve tütün doğdu. Bu gece ölümüne hissettim, tüm ghostlarıma verdim, silahımı çektim, köşeme çekildim ghost. Sen sadece elo boss, ben frank yaparken sen oradan izle, alırsın hep love.
Neden soruyorsun?
Ferit abi hiç bu masaya oturdu mu?
Oturmuştur, evet.
Masaya anlayacağım. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Smoke işte, A smoke işte. Buradan aldık yeri.
Bak bak lanet olası
Lanet olsun şu kalçaya bak.
Oo, Şimdi sıra bende pislik herifler.
Hey. Göster herif.
Ha?
Göster kendini göster.
Ha, bakar mısın şuna?
Oy.
Buraya bakması imkanı
Elektronik sigara halka atabiliyor mu buraya? Kanka ben halka değil bulut çıkarayım.
yok.
Halka olmuyor bende.
Kanka bu arada.
Ayakta kalan son oyun.
Canın ne istiyor biliyor musun?
Ananın mı? Pardon onu değil.
Onu istiyor.
Timing oldu abi, özür dilerim.
Adam gibi davran. Tenha affı da olmaz ha. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastası. Bana kodumun racona bak. Bak bak bak. Enayinin racona bak. Bak.
O siktir, şu an fark ettim. Ebu Blind I D mi yapıyor?
Hmm.
Oha. Refleks. Ah. Oh, hello Chopa, what's up dude?
Ah. Ah. Go! Aha, s**tim s**tim s**tim. Aa lan hille hille. Amına koyayım.
What's up my friend?
Kendime. Lan abi biraz dodge at. Nasıl atayım dodge? Amına koydum nasıl atayım dodge ya? Ayakkabım var koyayım bir level'da. Dodge at yazıyor adam ya.
Ne?
Akılları yerinden oynatacak bir fırsatla beraber bu sefer kapılarınızı aşındırıyoruz. Kütahya'da bir artı bir bir odada bir gecelik konaklama. Siz keyfinize bakarken düşünmeniz gereken tek şey eğlenmek.
Ya Çopa da gelmiş ünlem Grand R P yazıyor. Bak bu izleyici ne zaman dört buçuk K, dört K üstünü gördüğü zaman Çopa benim chat'e geliyor. Aradan böyle çaktırmadan ünlem Grand R P yazıyor. <laughs>
Dur kardeşim geç.
Ya şu oyuna bir katılın, gelin bize oyun oynayın da şu adam bir sevinsin ya.
Bak ya. Bak. Bak.
Bak bak.
Bak.
Şu koldu, şurasını Şurası şöyle bir kol bak.
Oldu.
Böyle. Ben bunu böyle tutuyorum.
Firefighter ikinci ay, Tuborg on yedinci ay, Dizi Sama abonelik hediye etmiş.
Mesela zıplamak için Ben bunu hep ay, Burayı böyle
Hamit dokuzuncu ay, Buğra teşekkür ederim. Dizi Sama ve Son Bey'e de abone. Oo ve Son hoş geldin.
Böyle döndürmeye çalışıyordum.
Ersogun abone olmuş.
böyle Niye söylemiyorsunuz?
Aslan Day ikinci ay teşekkür ederim.
O yüz, yüz liraya güzel güzel saatler falan koymuş.
Evet, bunları da aslında işte sevgililer günüydü ya.
Ah lan!
Önce.
Ah lan ne oldu lan? Bu sefanın anası kavradı.
Helal olsun kardeş.
Şu garip halimden bile.
Anla ki kanka, Sami anla ki.
Kanka şaka mı bu?
İşte tam burada. Efe Uygaç chatinde. İş insanı Ali Bey, Jet Sosyete Ajda Hanım, ünlü futbolcu <laughs> Hakan Ünal ve dünyanın en güzel kızları ve en yakışıklı erkekleri. Hepsi burada. Efe Uygaç chatinde. Yakında hızlı erkekli WhatsApp grubu alımlarımız başlayacaktır. Sen de şimdiden başvur.
Bu İngilizce bir şey mi bu?
Milfi bir deneyebilir miyiz Çağrı?
Yaz tamam abi yaz, doğru bileceğiz.
Bir şey yok ya.
Nasıl şimdi anlayacağım, bir dakika dur.
Aman efendim, konu milf olunca hemen de nasıl biliyorsunuz ama harikasınız Çağrı Bey.
Selamın aleyküm.
Oğlum çok korktum kanka.
Çaktırmıyor ama çok özlüyor be. <laughs> Ya Lebright bir dur Allah aşkına bak. Ortalığı karıştırma ya.
Pantolon var.
Ne oluyor ya?
Tamam bak. Birinci tavuğun kilosu kırk iki lira. Yarım
Coin'i nereden alıyoruz? Bro coin'i moin'i bir yerden almıyorsun. Sakın chatte sana coin satmaya çalışan olursa da inanma. Seni kandırırlar bu chatte. Haberin olsun. Seni güzel bir sikerler. Sakın kimseye coin alacağım diye para verme. Coin'e para vermiyorsunuz. Chatte duruyorsunuz. on dakika durunca coin geliyor zaten. Anladın mı? Puan geliyor. Kimseden almayın bir şey yani.
Çektim la.
Anladınız mı? on dakika chatte durunca yayını izleyince zaten geliyor. Sincap. Senin de amına koyayım.
Kilo alıyorum. kırk iki bölü iki. on on yirmi yirmi kaç? yirmi bir lira. Tamam, tamam. Yarım kilo tavuk yirmi bir lira. Tamam.
Abi bilerek yapıyor ya.
Bunun ifşası mı var? Ayıp a**ına koyayım lan sana.
Çok ayıp.
Fondip.
Hadi.
Yeter amına koyayım.
<laughs>
Helal be. Emoğlu bizim ecekler.
Evet. İngilizceniz nasıl?
Sen kimsin? Neden buradasın? Neden buradasın? Where are you? Where are you değil oğlum. Bir dakika dur. Sen kimsin? Who are you? Why you are now here? Who are you? Ne ayaksın oğlum? E, what food bro? What food bro?
Bilmiyor.
Kalın biraz diğerlerine göre. Kalın olduğu için yani daha hoş bir tadı var.
Benim de var tabii. Ama abi happens. Her klibi öyle ki Sami'nin kolu yok. Şu an kliplerime giriyorum Onurcan.
Şopar dalga geçti la Duru'yla.
Ne
Var ya ben size bir şey diyeyim mi? Sami bak şakası söylüyorum Efes. Bak spor konusunda asla yalan söylemem. Şakasız. Sami vücut yapsa bak şu an var ya Sami vücut yapsa kaslansa biraz. Kaslansa var ya çok fena bir eleman olur ya Sami. Çok fena.
Oğlum o mantıkla sen de kaslansan fena bir eleman olursun.
Benim kaslanmama gerek yok ki bro. Ben kaslıyım zaten.
Bir poz verebilir misin canım rica etsem?
Bro bak.
Özellikle bir arka sırt pozu.
Bak bro bak şuraya bak. Bak.
Bak bir bak.
Şuraya bir bak bak. Bak.
Yazık.
Ne var lan orada, ben niye görmüyorum?
Yazık la.
ne kadar müthiş, muazzam bir oyuncu olduğumu sana göstereceğim lan.
Alttan da amına koyayım.
Sami Gaday'ım. Buldum. Gel.
Yağ bağlamış. Yağ tulumu koyun. Ya Furkan siktir git.
Gel. Sami Gaday'ım amına. İzle. Ananı s**eyim, bu o değil.
Benim önüm smoke'lu.
Cenker Allah kahretsin beni ya.
Çopa coin'i nereden alacağını soruyor. Lan kandırmayın lan Çopa'yı. Çopa, you don't need to give any money man. If you wait in the chat ten minutes, you will get Jrokez coin. Okay, that's it. That's it man. Don't, do not buy anything from the chat, okay? They trying to scam you man. <laughs> Don't, don't, don't believe them. Don't believe them Çopa.
Art arda üçlü atış ve tekli atış arasında geçiş yapma olanağı ekler.
Bir aylık kademe abonem sabah on aydır aboneliğini sürdürüyormuş.
Kediler hastalıklı ya.
Biri de şey diyor adama. Çopa I'm sell coin. Ama I'm sell direkt. <laughs> Yapmayın oğlum yapmayın. Kandırmayın adamı.
Son olarak sen hangisi? Sadece film. Aa, ben uzun ilişki insanıyım. Lahmacun yerine makarnayı seçeydik. İyiydi.
Allah'ım bayağı. Ya.
O siktir. O siktir. O siktir.
Abi!
Tıraş etti amına koyayım.
Kendimi verdin kimle?
I need grand coins and Jrokez coins. Okay Chopa, you give me grand coin, I will give you Jrokez coin.
Yeah yeah exchange exchange man.
Bir dursan kalbime bir baksan, aklımı kaçırdım dedim bu akşam.
Lan oraka.
Sonra <laughs> ananı s**eyim ses ne ya? Yok olsam ananı s**eyim, bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Allah Allah!
Ne oldu lan?
Harbiden seç.
Владимир Путин. Обращаются к вам дети Украины.
Oğlum adam şakasız bu kadar şeyin üstüne hala devam ediyor ya lan.
Свои войска.
İnanılmaz.
Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Geldi adam.
Yana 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 kül olup kalbimdeki zamanla yana yana yana.
I think the girls with their nails done now.
Hay devam.